Öncelikle hoş geldiniz demek istiyorum ve tebrik ediyorum. Çok güzel bir ödül elinizde tutuyorsunuz. Duygularınızı almak isterim.
Vallahi çok güzel bir ödül oldu benim için. Biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın. Bu ödüle bizi layık gören Ratel Medya, Luna Medya, Veysel Bey'e, Soner Bey'e çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu ödüllerin devamı gelir diyorum.
Umarım Luna Medya ve Ratel Medya firmanıza ve sizlere uğur getirir. Peki eğleniyor musunuz? Nasıl geçiyor?
Çok eğleniyoruz, çok harika bir gece. Yani bayağı da güzel bir gece. Bu kadar yani.
Peki hemen bırakmayacağım, zorlayacağım sizi, hiç kusura bakmayın. 2023 yılı için hedefleriniz neler?
Bizim hedeflerimiz otomotiv sektöründe daha ileriye taşımak, en az 1000 araçlık bir hizmet vermek müşterilerimize. Şu anki hedeflerimiz bu. Zaten lojistikte de bayağı büyük hedefler koymuşuz önümüze. Şu an 150'ye yakın çekiciyle lojistik sektöründe de faaliyet göstermekteyiz. Lider firmalardan bir tanesiyiz.
Peki, tebrik ediyoruz. Çok sağ olun. Bence çok güzel geçti ama bir fotoğraf
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.